Hocam. Bir dakika lütfen. Benim buna itirazım var hocam. Bu düzen böyle gitmez arkadaş. Böyle bir saçmalık var mı ya? Dünyanın her yerinde soruyu halk sorar. Cevabını hoca verir ya. Bugün ben gitsem Ümraniye'deki SSK'ya efendim, karaciğerimde ufak bir sancımı var hocam desem hocaya. Hoca diyecek ki sen de belki de efendime söyleyeyim siroz başlangıcı mı mesela. Haklıyım tabii lan. Yani bugün sen hocaysan bunlar sana soracak, sen cevaplayacaksın. Hocalık bu demek ya. Doktora gidince şey mi diyor doktor? Karaciğerimde bir problem var. Acaba ne var ya? Acaba ne var?
Lamborghini Mercy, Lamborghini Mercy, Lamborghini Mercy, Lamborghini Mercy, Lamborghini Mercy.
Well, it is a weeping and a mourning and a gnashing of teeth.
I like the narco, narco, got dope like Pablo, Pablo, got dope like Pablo.
Yok, yok. Hadi canım. Yok, yok. Bırak be. Lan. Evet. Bu olur. Şimdi büyük bir sıkıntı var ha.